500 yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu.
Yani Memleket Partisi'nin tartışmasız konuları var. TÜRKÇÜLÜK yapamaz. TÜRKÇÜLÜK yapamaz. TÜRKÇÜLÜK yapamaz. Tartışamazsın. Tartışırsan disiplin kurulundan atarız seni. Bu kadar basit.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Derdim öncülük etmek bazı şeylere. Yani az önce dediniz ya, burada neler yok? Mutabakat yok. Kürt sorunu yok.
Arkadaşlar.
Nasıl çözülecek? Bak unuttum. Bazı şeyleri de söyleyeyim. Ya mesela Kürt sorunu yok. Mesela yine başka bir şey yok burada.
Taraftan.
Kürt sorunu yok. Mesela kafama takılan bir şey daha var orada.
Taraftan.
Kürt sorunu yok.
Arkadaşlar.
Nasıl çözülecek?